Merhaba Tamindir takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Haftanın en iyi Android ve iOS oyunlarıyla sizlerleyiz. Ne haber?
İyidir, teşekkür ediyorum. Hemen programımıza başlamadan önce hepinize iyi Ramazanlar diliyorum arkadaşlar.
Nasıl geçiyor? Nasıl geçiyor şimdi? Bırak şimdi. Bırak. Bırak. Nasıl geçiyor ilk gün?
İlk gün iyi ya. Başladık, orucumuzu tutuyoruz Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım. İnşallah iftarı görürsün.
Hadi bakalım. Aynen, bekliyoruz.
Arkadaki arkadaşa da çok yaşa demeden geçemeyeceğim. İki kere hapşurdu çünkü.
Aynen öyle. O zaman kaldığımız yerden hemen ilk oyunumuza devam ediyoruz.
Skullgirls.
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 Bu oyun arkadaşlar PC platformuna çıkmış bir dövüş oyunuydu.
Yıllar sonra mobilede kendisi dayanamayıp geldi.
Geldi artık. Aslında hani çıkmıştı şey, hani bizim ülkemizde oynanmıyordu. Bazı ülkelerde oynanabiliyordu. Ne diyorlardı ona? Adı neydi onun?
Soft launch.
Soft launch'taydı arkadaşlar.
Aynen öyle.
Artık bizim ülkemizde de oynanabilir hale geldi. Ozan Can, oyundan bahsetmek ister misin arkadaşlara biraz?
Yani çok da <laughs> oyun bildiğimiz Street Fighter ya da Mortal Kombat mantığıyla çalışan bir oyun.
<laughs>
İsminden de belli olduğu gibi buradaki dövüşçüler kadın.
Hatun dövüşçüler var.
Hatunlar var.
Kadınlarımız, evet.
Kadınlar dövüşüyorlar oyunda.
Güzel de kadınlarımız var şimdi.
Çok da şey yapmamak lazım.
O hemşire iyi değil mi?
Malum.
Olsun.
Hemşire iyi. Evet. Hemşire iyi.
Karakterler çok efsane arkadaşlar. Gerçekten hani çizimler olsun, karakterlerin dövüş yetenekleri olsun, ciddi anlamda iyi yapılmış bir dövüş oyunu.
Evet.
Geçtiğimiz haftalarda farklı bir dövüş oyunundan bahsetmiştik. Oynamanız gereken oyunlardan bir tanesi demiştik. Onu at bir kenara, bundan devam et diyorum ben size.
Yani sen şimdi diyorsun ki benim önceki hafta söylediğim şeyi aslında söylemedim sayın. Doğru mu?
Söylemediğim sayın değil. Ondan daha iyisi de varmış.
Evet.
Ve bu hafta karşımıza çıktı.
Çünkü neden? Bu hafta çıktı. O yüzden şimdi daha iyisi var.
Aynen, sürekli olarak gelişiyor. Eğer ki dövüş oyunlarını seviyorsanız Skullgirls mutlaka oynamanız gereken oyunlardan bir tanesi diyorum ve sıradaki oyunumuzu Ozan Can'dan istiyorum.
Sıradaki oyunumuz Overload Online Card Battle. Yani tam olarak evet, çok sevdim çünkü bak şimdi oyunda hem Carmageddon var, hem Rocket League var, benzerlikler.
Sen buna bayıldın değil mi? Hı. Hı. Hı.
Şimdi bunların hepsini harmanladığını düşün, bir hayal et.
Ettim.
Olay bitmiştir.
Overload çıktı karşıma.
Overload çıktı. Efsane bir oyun.
3 boyutlu online vurdulu kırdılı çarpışmalı araba yarışı.
Online olmasıyla zaten olayı bitirdi.
EFSO. Ne yapıyorsunuz? Aracınızı alıyorsunuz. Hani sizi böyle bir haritaya atıyor. Arenaya da diyebilirim. Bu arenanın içinde sağda solda böyle roket atarlar var. Yani güçlendiriciler var. Roket atar var. Ne bileyim mayınlar var. Bombalar var. Düşmanlarınızı saf dışı bırakmak veya kendinizi savunmak için ihtiyaç duyabileceğiniz her şeyi haritadan topluyorsunuz. Yer yer aracınızı tamir ettirme şansına sahipsiniz. Gerçekten aksiyon bir an olsun azalmıyor. Bunu online olarak da yapabiliyorsunuz rakiplerinize karşı. Hani single modda üzerinize gelen akın akın düşmanlarınızı da yine yok etmeye çalışıyorsunuz. Eklemek istediğim şey?
Çok yok. Gerçekten oyun güzel.
Hı hı.
Zaten dediğim gibi hakikaten çok eklenecek bir şey yok.
Aynen.
Ama bu tarz oyunları seven ben mesela çok severim. İnsanlar için, oyuncular için, kullanıcılar için harika bir seçim olacağını düşünüyorum ben.
Aynen, yani çok benzeri tarzda hani bu kadar kaliteli oyunda olmadığını düşündüğümüz zaman Overload mutlaka denenmesi gereken oyunlardan bir tanesi diyor. Sıradaki oyunumuzu alıyoruz.
Iron Blade geliyor. Devamını okuyamıyorum çünkü ne yazdığını anlayamadım.
Medieval Legends. Medieval Legends arkadaşlar.
Ne yazdığını anlayamadığım için.
Ben kötü yazmışım.
Legends'ı okumuştum. Estağfurullah.
Medieval Legends arkadaşlar.
Estağfurullah.
Iron Blade, Medieval Legends.
Iron Myron ne ayak burada?
Abi bak şimdi şöyle söyleyeyim. Bu da yine popüler bir firma olan biliyorsun Gameloft'u oyunlarıyla tanıyoruz, seviyoruz.
Evet.
Gameloft'un soft launch'taki oyunlarından bir tanesiydi.
Gameloft denince aklına ne geliyor? Ben de söyleyeceğim.
Valla son zamanlarda Gangster New Orleans geliyor.
Ben Gameloft denince aklıma direktman ilk gelen şey Asphalt.
Nedir abi? Asphalt mı?
Direkt. Sizin ne geliyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bakalım adamlar istedikleri başarıyı sağlayabilmişler mi?
Yazın.
Yani Gameloft denince aklına ne gelmesini istemişler.
Valla Gameloft deyince akla çok fazla oyun geliyor yani düşündüğün zaman.
Ne geliyor aklınıza bak görelim. Benim direkt aklıma Asphalt geliyor. İlk aklıma gelen şey Asphalt. Bunun sebebi de şu anda hemen hemen bütün şeylerde, mesela Android TV'lerde yeni çıkan cep telefonlarının bazılarında Asphalt direkt yüklü olarak geliyor.
Doğrudur. Hı. Ama güzel oyun şimdi.
Oyun güzel canım.
Kaliteli oyun.
Adamlar zaten
Hani türünün ilklerinden olduğu için zaten başarıyı yakaladı götürdü. Adamlar bununla sürekli...
bunu da mı eklesek ya şeye, ya alt tarafa? İndirmek isteyenler için Asphalt'ı da ekleyelim o zaman.
Tamam öyle yapalım. Iron Blade'den bahsedeyim biraz. Soft launch dedim. Açıldı dedim. Oyun arkadaşlar bir rol yapma oyunu gibi diyebiliriz. Elimizde yani bir karakterimiz var. Sürekli olarak bu karakterimizle karşımıza çıkan düşmanlarımızı ortadan kaldırıyoruz.
Alt etmeye çalışıyoruz.
Dövüş stili olarak hani ekrana dokunarak oynadığımız bir oyun ama bize farklı seçenekler sunmuşlar. Ekranın sağ tarafıyla atak yaparken sol tarafıyla savunma yapabiliyoruz mesela. İki kere tıklayarak düşmanlarımıza, ekranın sağ tarafını iki kere tıklayarak düşmanlarımıza ok atabiliyoruz. Swipe hareketleriyle diğer yeteneklerimizi kullanabiliyoruz. Ayrıca özel güçlerimiz de karakterimizde mevcut. Bölümleri geçmeye çalışıyoruz, düşmanlarımızı alt etmeye çalışıyoruz. Her bölümü tamamladığımızda bize ödüller veriliyor. Bu ödüllerde karakterimizin inventory'si üzerine, yani karakterimiz üzerine yer alan tüm eşyaları yenilerine değiştirebiliyoruz. Silahımızı değiştirebiliyoruz, kalkanımızı değiştirebiliyoruz.
Ben sabırsızlanıyorum bir sonraki oyun için.
Bakayım o. Tamam, oyun sende.
Evet.
Oyun hani böyle ilerlemeli oyunları seven, hani rol yapma oyunlarını seven arkadaşlar varsa mutlaka denenmesi gereken bir oyun. Ben bu hafta bayıldım bu oyuna. Ki bu hafta o kadar güzel oyunlar vardı ki arada hani 4-5 tane oyunu da elemek zorunda kaldığımız için üzülüyorum.
Evet, oyunların hepsi gerçekten çok güzel.
Her hafta elediğimiz oyunları belki ilerleyen dönemlerde sizler için böyle bir genel videoda yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu konudaki yorumlarınızı da aşağıdan bize bildirirsiniz.
Neden olmasın? Yorumlar bölümünden bırakabilirsiniz.
O zaman Ozancan'ın merakla beklediği
Ve sizlerin de merakla beklediği aslında uzun zamandır PES 2017 sonunda mobile resmi olarak geldi.
sonunda yani.
Bu da yine soft launch'taydı.
Aynen, çok uzun zamandır soft launch'taydı ama.
Artık komple açıldı herkese. İndirin arkadaşlar, sonuna kadar Şeye devam, çalıma devam. Dümdüz.
Ama düşündüğün zaman hani PES 2018'in neredeyse çıkış tarihi açıklandı PC platformu için.
Evet.
PES 2017'nin soft launch'tan ülkemizde bu kadar geç çıkmış olması, bizlere sunulması beni üzdü açıkçası.
Birazcık demek ki bu sene pek paraya ihtiyaçları yoktu. Görünen o ki. Bu kadar geciktiklerine göre para lazım değildi herhalde.
Değil mi? Ama oyun gel gör ki yine mobil platformlar üzerinde oynayabileceğiniz en iyi futbol oyunlarından bir tanesi.
Konami Bey'e. Kesinlikle öyle olmuş.
Şüphesiz yani böyle.
Hem oyunun grafikleri olsun, hem oynanışı olsun, gerekse diğer grafikler, oyuncu hareketleri olsun, gerçekten
Aha. Beklediğimize değmiş diyebiliriz değil mi?
değmiş.
O zaman arkadaşlar ne yapıyorsunuz? PES 2017'yi indiriyorsunuz ve hemen oynamaya başlıyorsunuz diyorum ve sonraki oyun istiyorum.
Sizi tatmin edecek bir oyun olmuş. Ve sonraki oyunumuz Deadheads.
Deadheads.
Aklıma ne geldi? Quake 3 geldi.
Vallahi benim de Quake 3 geldi.
Quake 3'e çok benziyor ama gerçekten çok güzel oyun.
O şeyden mi benzettim acaba diye düşündüm. Sende de mi aynısı oldu? Hani oyunun başında böyle bir ses var ya böyle yani.
Evet, hem ses hem de etraftaki bölümlerdeki etrafın dizaynı Quake 3'e çok, yani Quake 3'ün bazı bölümlerine.
Aynen, bazı bölümlerine gerçekten çok benziyor.
Tamamına değil tabii ki.
Ben de benzettim. Oyunda hem single player olarak oynayabileceğiniz bölümleriniz mevcut hem de multiplayer olarak arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Online bir ne deniyor buna? Shooter oyunu.
Shooter.
Sürekli olarak düşmanlarınızla kapışıyorsunuz. Farklı silahlar, farklı karakterler oyunda sizi bekliyor. Oyunun grafiklerini eğer ki sağlam bir tabletiniz veya telefonunuz varsa grafik ayarlarını kökleme şansına sahipsiniz sonuna kadar.
Sonuna kadar aç. Aç sonuna kadar. Aç. Ateş çıkart.
Grafikler gerçekten iyi. Kontroller her ne kadar biraz böyle zor olsa da bir yerden sonra alışıyorsunuz. Sonuç olarak bilgisayarınızda o klavyenin ve mouse'un rahatlığındaki gibi böyle Counter Strike veya Quake oynar gibi bir durum söz konusu değil ama mobil cihazlar üzerinde de gitgide bu ateş etmeli, vurdulu kırdılı oyunlar zaten yaygınlaşmaya başladı.
Yok.
Eğer ki bu tarz oyunları seviyorsanız Deadheads yine denemeniz gereken oyunlardan bir tanesi bu hafta çıkış yapan.
Ve herkesin merakla beklediği bonus oyunumuza geçiyorum.
Evet.
Geçeyim mi?
Evet.
Zombie Gunship Survival.
Zombi var, survival var.
Survivor.
Demek ki survival.
Survivor.
O ne biçim bir telaffuzdur ya.
Survivor. <laughs>
Zombi var, survival var.
Evet.
Demek ki bir zombilerden kaçış, zombilerle birlikte bir hayatta kalma durumu söz konusu oyunda.
Kurtuluyoruz. Yukarıdan bakmalı.
Yukarıdan bakmalı. Ya ona öyle demeyelim şimdi.
<laughs>
Aşağıdakilere uçaktan yukarıdan destek sağlıyoruz diyelim.
Evet. Tam bir strateji oyunu gerçekten.
Aynen.
Yukarıdan olaya müdahilsiniz yani. Ve yukarıdan stratejinizi kurarak aşağıdakileri hayatta tutmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Hı-hı. Tutmaya çalışıyorsunuz. Yer yer ne yapıyorsunuz? Uçaktan askerlerinizi indiriyorsunuz ve o askerlerinizin görevi tamamlaya...
Ben olsam dümdüz uçağı aşağı sallardım abi. Yani herkesi dümdüz öldürürdüm, biterdi iş.
Ama bak uçağınızda makineler var o zombileri taramak için.
Hiçbir
Yer yer sağ solu patlatmak için roket atarlarınızı veriyor.
komple uçağı patlatırdım ben. Sorun <laughs> ortadan kalkardı yani.
İyi de zaten amacımız bu dünyadaki zombi salgınını önlemek. Hani biz de uçağı patlatırsak zombi salgınını kim önleyecek?
Sence bir gün dünyada zombi salgını olur mu?
Bilemiyorum ya.
Bence olur.
Bilemiyorum, bilemiyorum.
Bence olur. Ben yapay zekadan çok korkuyorum. Bence olacak.
Yapay zeka zombi mi yapar diyorsun?
Yapar. Adama her şey, adamım adam bile yapar.
Yapar mı yapar, bilemezsin.
Bak beni yapmıştı biliyorsun.
Evet, adamım adam yapan uygulama videomuza <laughs> şuradan ulaşabilirsiniz.
<laughs>
Neydi? Ozan Gül müydü?
Face up. Ha evet, Ozan Gül.
Ozan Gül'le tanışmak isterseniz şöyle alabiliriz siz arkadaşlar. Dediğim gibi hani zombi hayatta kalma oyunlarını seviyorsanız son oyunumuzda mutlaka denemenizi öneriyoruz.
Ve
Videomuzun yine sonuna geldik. Bizleri ve videolarımızı beğeniyorsanız ne yapıyorsunuz?
videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Sormak istediğiniz her türlü sorunuz ve önerileriniz için
Yorumlar bölümünden yorumlarınızı bırakabilirsiniz arkadaşlar.
en yeni videolarımızdan, incelemelerimizden, oyun incelemelerimizden, ürün incelemelerimizden ve çok daha fazlasından herkesten önce haberdar olmak için ne yapıyorsunuz? Bir dur.
Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Bir dur.
Abone olmayı bir daha söylüyorum, unutmuyorsunuz.
Abone ol. Abone ol. Kanala abone ol.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.